Herbalifeline Max Omega 3 nedir? Herbalifeline Max Omega 3 yağ asitleri açısından zengin bir takviye ürünüdür. Bu takviye, EPA ve DHA dahil olmak üzere iki önemli omega 3 yağ asidini içerir. EPA ve DHA, vücut için önemli olan ve yeterli miktarda alınması gereken temel yağ asitleridir. Herbalifeline Max, kalp sağlığını korumaya yardımcı olabilir ve sağlıklı bir kardiyovasküler sistem için önemli bir rol oynar. Ayrıca, eklem sağlığına ve beyin fonksiyonlarına da katkıda bulunabilir. Herbalifeline Max Omega 3 özellikleri. Herbalifeline Max, yüksek kaliteli omega 3 yağ asitleri içeren bir takviye ürünüdür. İçerdiği EPA ve DHA gibi yağ asitleri, kalp sağlığı için önemli bir rol oynar ve kardiyovasküler sistem sağlığını desteklemeye yardımcı olur. Ayrıca, eklem sağlığına ve beyin fonksiyonlarına da katkıda bulunabilir. Herbalifeline Max, balık yağı gibi diğer takviyelerin aksine limon özü ve rosmarin özü ile tatlandırılmıştır. Bu sayede balık yağı tadından kurtulabilirsiniz. Ayrıca, ürün, yüksek kaliteli, sürdürülebilir bir balıkçılık kaynağı olan Alaskalı somon gibi deniz ürünlerinden elde edilen omega 3 yağ asitleri içerir. Her bir kapsül, önerilen günlük dozun yarısını karşılar ve düzenli kullanımı kalp sağlığı için faydalı olabilir. Daha fazla içerik için kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Herbalife Aktif Yaşam Koçunuz Selman Gündüz. Herbalife ürünleri hakkında daha fazla bilgi ve sipariş için bana ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.